Lvbel C5 Baba RM Arman.
Kendine gelsen biraz daha. Lvbel C5 baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de plajda. Kafamı ütüledi konuşuyor silahlar. Lamborghini yeşil içindeki tatanga. Senin kaldı bir bende batarya. Mahalle karışık biraz kendini atan var. Okyanusa süremeyip kumlara batan var. Salla elindeki zarları. Bense çoktan tanımıştım amcayı. Büyük balığa takıverdim kancayı. Tanıyorum gözlerinden konuşan o kancı. Anlatmasa sen biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme Lvbel C5 fark atar. Sözlerim felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fullledik otobanı yandı bu Toros.
La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama.
La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. Sevdim seni canım görmeden. 34 İstanbul kurtuldum bölgeden. Anında teller daha onu görmeden. Patladı lamba daha yeni sönmeden. Chivas, Coca Cola, pompa pompa, Sweet Boss, 5 yıldızlı oda. Benim gönlüm yine onda onda. Yola devam baba kalma sonda. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Dar dar darlama. Dar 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 darlama. Dar dar darlama. Chivas, Coca Cola, pompa pompa. Dar dar darlama. Dar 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 darlama. Dar dar darlama. Darlama beni darlama.
Abi madem böyle şarkılar yapabiliyordun niye baldızı bala bandırdın ya?
Motherfuck. Amsterdam motherfuck. Big bad. Yeah motherfuck. Amsterdam. Şarkılar rampapam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi go Bali. T-Max maske eldiven bow. Chatten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod pava. Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa BMW kollar dışarıda çıkarmış gibi ava. Bendeki para çok yani mega. Esmer gacı Jenna Ortega.
Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega. Arabi haş haş koka. Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Hayat onda. Arabi haş haş koka. Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Wow, siktir git.
Ver payı ver ver oğlum siktir git. Lan motherfuck kolpacı siktir. Rotterdam Almanya bindirdik. Dindirdik lan siktir git.
Wow, siktir git seni vasat. Radyoda Cefret alta Passat. Sen rap yapma yap alsat. Seni dümenci seni vasat. Wow, kafam hep perişandı. Attım elim bilinçaltı wow. Bizden olmaz aşkım. Sen sultan ben Alişandım wow. Kafam hep perişandı wow. Kafam hep perişandı. Amsterdam fuck. Rotterdam fuck. Arabi haş haş koka. Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Hayat onda. Arabi haş haş koka. Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Wow, siktir git.
Çıkıyorum mahalleye altımda pijama. Gördü beni enayi davrandı silaha. Ben de boyadım enayinin suratı siyaha. Hafif götümden düştü Louis Vuitton pijama. Tabi parasızım baba, oturuyorum kirada. Tam deli dönemimde düştüm bir belaya. Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba, dünya dönsün. Götler ölsün, birbirini gömsün. Konuşuruz lafı biz, götü yiyen bölsün. Telefonu kapat lan sen daha dölsün. Yaşa oğlum hayatını, boş lafları bırak. İstanbul Anadolu'dan Avrupa'ya tur at. Açıyorum tesisatı Azer Baba Serhat. Olsun bizden bütün kahpelerin hepsi uzak. Kafam off, inan bana olmamış. Ceylan su içerken aslan avlamış. Yani wow, adalet kalmamış. Herkes anlamış, herkes anlamış. Anladın. Kapandı gitti o sizin defter. Kapandı gitti o sizin defter. Herkeste kılıç var, radyoda mehter. Geliyorum mahallenin ortasına benzle. Burnunda mendil var.
Nezle. Yediğin bütün boku temizle. Köpek balığı bulur kokuyu denizde. Elimi attım kapının mandalına. O anda gitti kuş kondu dalına. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşime kıyıp da paraya. Sonra de ki ben neden gittim araya. Dikkatli ol ve de toslama kayaya. Herkesin kendi payına. Oku koydum yayıma, albümümse yayında. Lvbel C5 baba, bütün dostlarımsa yanımda. Boş ver bebeğim, gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal. Yem yeşil Balenciaga sanki av. Bana göre Lvbel C5 baba çok kibar. Wow. Çiçek alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar.
Ver bakayım. Bak bak
Babalardan para gelir babalardan. Baka kaldın, hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Rapa pam pam, 100 200 rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir DNA'n. Seni alamam senin kadar alttan. İzliyorum seni şu andan katafalktan. Sesleniyorum sana ölü kadar alttan. Basamaklar attırır o kadar pam. Pula pula gerek yok bu pusula kan kan. Öldürürken yaparım Saturday dump. Seni arasa da bulamaz biri canım, ben benzemem başkalarına, bu nadir kan. Para para akar ağır ağır kasalardan. Beyaz yaka ben, bahsetme yasalardan. Dışı mütevazi ve senin gibi kancan. İçim silah gibi, gel gürültüme katlan. Kurutan ben bir anda yaşartan. 5 saniyede çık yaşadığın binadan. Vahşi arım suyum gelir familyamdan. Soyun senin nereden bilmem oradan. Babalardan para gelir babalardan. Baka kaldın, hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Rapa pam pam, 100 200 rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir DNA. Yalan at, kim ölür bu devirde yalandan. Ama acil ayrıl o yalamandan. Beni eleştirirken sen telefondan. Yeni yat çekiyorum suya dalamandan. Şansa bak Emine kameranda. Senin başarın alçak suda dalga. Benim rap senin.